Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Bayraktar T B üç SİHA henüz havalanmadan iki ülke harekete geçti. T üç Vakfı Mütevekkil Heyeti Başkanı Teknofest ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar, Anadolu Ajansı muhabirine Teknofest ve şirketin projelerine ilişkin değerlendirmede bulundu. Teknofest'i kurgularken acaba teknolojinin festivali olur mu diye düşündüklerini ifade eden Bayraktar, acaba sorusu yüzyıllardır geçerli. Medeniyetimizin bilim ve teknolojiyle olan bağı koptuğundan beri böyleydi ve hep acaba başarır mıyız? Sadece Avrupa yapar, Batı yapar düşüncesiyle büyüdük. Teknofest'i de ilk kurguladığımızda acaba milletimiz teveccüh eder mi soru işareti vardı. Teknofest, Tuz Gölü'nün ortasında, neredeyse hiçliğin ortasında diyebileceğimiz yerde nasıl roketler fırlatıyorsa, gençler hayallerimizi yeşertiyorsa, umutlarımızı çoğaltıyorsa aynen o şekilde ilk yılıyla başladı ve büyük bir volkan patlaması gibi bugünlere geldi diye konuştu. Teknofest'in ilk yıl beş yüz bin ziyaretçi ağırladığını, iki bin yirmi üçte rekorlar kırarak dünyanın açık ara en büyük teknoloji etkinliği olduğunu vurgulayan Bayraktar, sadece teknoloji yarışmalarına bir milyondan fazla öğrencinin başvurduğunu söyledi. Bayraktar, Teknofest'e en yakın benzer yarışma etkinliğinin yirmide otuzda biri olduğuna işaret ederek bu anlamda Teknofest adeta bir volkan patlaması gibi büyüyen, çığ gibi büyüyen ve her geldiğinde bizleri coşkuyla dolduran bir mevsim. Bizler için bir tutku haline dönüştü. yedinci Teknofest'i düzenliyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında üç büyük Teknofest düzenlemeye karar vermiştik. İlki İstanbul'da gerçekleşti, ikincisini de çok anlamlı bir tarihte otuz Ağustos'ta Ankara'da kutlayacağız. Üçüncüsü de İzmir'de olacak ve Teknofest coşkusuyla devam edecek ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.